Kripto Bakış'tan herkese merhaba. Bugün dokuz Ağustos iki bin yirmi iki günlerden salı, haftanın ikinci günündeyiz. Bakalım başlıklarda neler var. Bank of America Ethereum'la ilgili bakın ne dedi. Ve Chainlink protokolünden Ethereum'la ilgili önemli karar. Sizce kriptolarda FOMO etkisi mi geliyor? Herkese yeniden merhaba. Makro tarafına girdiğimizde A B D tarafındaki pazartesi açılış seansı ile birlikte karışık görünüm devam ediyor. Bunun da en büyük etkilerinden biri de istihdam sebebi olması. Yani geçen haftaki açıklanan istihdam verileriydi. Çarşamba günü enflasyon verisi açıklanacak A B D tarafından. Tabii bununla birlikte de piyasaya biraz daha yön verilmesi bekleniyor ve yatırımcıların biraz daha bu karışık dalgalı görünümden daha sakin ve biraz daha netleşmiş bir görüntüde yatırım yapması amaçlanıyor. Peki bunlara baktığımızda S and P beş yüz, Dow Jones ve Nasdaq borsaları da yine karışık bir seyir halindeydi. S and P beş yüz yatay düşüşle kapanış gerçekleştirdi. Dow Jones ise artı pozitifteydi. Fakat Nasdaq endeksi ise geri çekilme yaşadı. Dolar endeksi ise Amerikan on yıllık tahvil getirilerinin etkisinde kalmaya devam ediyor ve şu anki fiyatlanması yüz altı nokta otuzun üzerinde. Brent petrole baktığımızda Çin'deki rezerv alımlarının sürpriz bir şekilde artmasıyla birlikte doksan yedi dolar seviyesinin üstünü test etmeye çalışıyor. Bugün ekonomik takvimde A B D tarafında açıklanacak olan haftalık petrol rezervi var. Tabi bunlar da takipte olacak. Türkiye gündemine baktığımızda hala zirve seviyelere yakın bir şekilde hareket eden dolar T L kuru var. O da on yedi nokta doksan beşten şu an işlem görmekte. Evet, kripto tarafına geçiyoruz. Kripto tarafında önemli gelişmeler var tabii ki ve bunlardan size başlık olarak bahsedeceğiz. Makro tarafındaki genel verileri biraz daha size yorumsuz bir şekilde vermeye gayret ediyoruz. Çünkü burada asıl olan size anlatmamız gereken şeylerden biri kripto ekosistemine dair aslında olan gelişmeler ve biraz daha hem teknik analiz hem de temel analiz kısmını yorumlamak. Tabii ki öncelikli olarak makro verileri sizlere alıyoruz ama bu makro verileri size okurken aslında Bitcoin'in ve kripto ekosisteminin, bunu unutmamak kaydıyla tekrar dile getiriyorum. Çünkü herkes burada bir S and P beş yüz korelasyonundan bahsederken neden bununla ilgili Bitcoin'in bir korelasyonu var? Bununla ilgili de birazcık aslında bilgili olmak lazım. Çünkü Bitcoin aslında biliyorsunuz ki dominans ve hakimiyet olarak ilk zamanlarda sadece kripto ekosistemine kendi hükmediyordu ve bunun arkasıyla birlikte gelişen DeFi projeleri ve arkasından gelen birçok yatırım ve chain üzerinde gelişen projelerle birlikte ekosistem büyüdü ve altcoin'ler çoğaldı. Ethereum de bunlarla birlikte güçlü bir giriş yaptı tabii ki sektöre ve belirli aşamalarda her ne kadar çöküş olsa da şöyle bir durum var ki şu anda makro tarafında birçok teknoloji hissesiyle korelasyona girmesi En önemli noktalardan biri de iki bin yirmi yılında Covid on dokuz pandemisiyle birlikte teknoloji hisseleriyle Bitcoin'in ve kripto dünyasının daha bilinir, daha ekonomiye dair bir şekilde entegre olmaya başlamasıydı. Genel olarak size böyle bir özet geçmek istedim. Bu tarz anlatımlar çok önemli. En azından ne anlattığımızı, neden ilk başta makro verileri size verdiğimizi biraz daha bilgili olmak için burayı da bu detayın da altını çizmiş olalım istedim. Evet, şimdi kripto ekosistemine geliyorum. Evet, şimdi kripto ekosisteminde en önemli noktalardan birine geliyorum. O da altcoin rallisi. Yani şu anda Ethereum'un öncülüğünde ve Ethereum'un yüksek performansıyla birlikte gerçekleşen bir rally var. Bu da tabii ki şu anda hem DeFi coinleri hem de Play to Earn'lerin ön plana çıkmasını sağladı. Play to Earn tokenları şu anda biliyorsunuz biraz daha aktif olarak şu an yatırımcıların daha kısa karlarda ilgisini çekiyor. Ama majörler de Bitcoin'de, Ethereum'de olmak üzere şu anda yükseliş fiyatlarına yaklaşmış durumda. Biz buna yükseliş fiyatı demiyoruz ama burada şunun altını vurgulamak istiyorum. Bütün yatırımcıların aklında şöyle bir soru var. Altcoin rallisi başladı ama arkasından Ethereum ciddi bir güncelleme öncesi performans gösteriyor. Peki bu FOMO etkisini tetikler mi? Yani ben bir şey kaçırıyorum ve yüksek fiyattan alabilirim de yine de kaçırmamak kaydıyla yapılan hareketlere deniyor aslında. Ve bunu yaşamamak için daha temkinli, daha bilgili, daha panik yapmadan hareket etmek gerekiyor. Tabii ki benim cevabım da şu: şu anda herhangi bir FOMO etkisi mümkün değil. Çünkü ayı piyasasındayız. Ayı piyasasında şu anda bir boğa görünümlü hafif bir rahatlama var. Ama bu kesinlikle boğa başlangıcı değil diyoruz. Çünkü genel olarak hala piyasadan beklediğimiz önemli sinyaller hala eksik. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi iki yılının başına doğru artık kripto ekosistemindeki belirlenen yüzde yetmiş oranından fazla kaybedişin biraz daha toparlanmaya başladığı bir fiyat aralığına girdik bir iki hafta içerisinde ve yirmi dört saatin en çok dikkat çekeni ise Ethereum oldu. Evet, fiyatlanmaları geleceğiz ama öncesinde kripto haberler var. Bakalım nasıl başlıklar var. Amerika'nın en büyük bankalarından olan Bank of America Ethereum Proof of Stake hakkında bir rapor yayınladı ve bununla ilgili en önemli vurguladığı detay ise Ethereum Proof of Stake geçişinden sonra enerjinin yüzde doksan dokuz oranında azalttığı ve kullanımının daha aktif olacağını söyledi ve Ethereum'un aslında dinamiklerinin olumlu anlamda değiştiğini vurguladı. Chainlink protokolü yaklaşan Proof of Stake konsensüs katmanının The Merge'ünden sonra Ethereum blok zinciri üzerinde kalacağını açıkladı. Polygon'un kurucu ortağı Kore'de gerçekleşen blockchain haftasıyla ilgili bir panelde konuşma yaptı ve şu anki ayı piyasasıyla ilgili bir yorumda bulundu. Onlardan biri ise aslında şu an blockchain geliştiricisi olan teknolojik kısmın bir noktada gürültü yokken bu durumu fırsata çevireceklerini dile getirdi. Bu da önemli bir detaydı. Evet, ayı piyasasının da fırsatları var tabii ki. O da görebilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde geçiyorum fiyatlanmalara. Fiyatlanmalara geçeceğiz. Bölgelere bakacağız. Arkasından da bakalım hangi altcoin'imiz var.
Şimdi hızlı bir şekilde ekranı yansıtıyorum. Bitcoin, Ethereum kendini yeşil bölgeye alırken B N B, Solana, X R P, Cardano yani A D A token'ını da kendini kırmızı bölgeye almış durumda. Şimdi buraya baktığımızda zaten kar satışlarının geldiğini görüyoruz. Ne demiştik? FOMO etkisi tetiklenir mi? Tabii ki bu süreçte FOMO'nun tetiklenmesi için bir boğa başlangıcı olması gerekiyor. Ve biz şu an bir boğa başlangıcında değiliz ama Ethereum'a gelen hem kurumsal alımlar hem de Vitalik Buterin'in yaptığı açıklamalar hem de aynı zamanda makro tarafında piyasanın biraz daha belirsiz hareket ediyor olması, panik satışlarının gelmemesi ama yine de bir yön bulmaya çalışmasıyla birlikte Bitcoin, Ethereum şu an kendi yönünü bulmaya çabalıyor. Zaten ne demiştik? Piyasanın çoğunluğu da hodl kısımdaydı. Asıl önemli noktalardan biri fiyat düzeltmelerinde kalmasında önemli bir rol oynuyor bu durum. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi Bitcoin yirmi üç bin sekiz yüz yetmiş bir dolardan fiyatlanırken Ethereum bin yedi yüz seksen dolardan fiyatlanıyor. U S D C ve U S D T ve B U S D de dahil olmak üzere şu anda hepsine kar satışlarından gelen fon akışları var ve şu an kendilerine e, nakit akışı olduğu için içlerine tabii ki yeşile almış durumdalar. Hemen diğer terminale bakıyorum. Bitcoin yüzde yetmiş sekiz oranında e, yirmi dört saatlik alıcılı tarafta gözükmüş. Ethereum bu yüzde doksan bir oranında ön plana taşımış. Zaten e, sıfır nokta sıfır yetmiş iki idi dün e, pariteye baktığımızda Ethereum Bitcoin paritesinden bak-, bahsediyorum. Bu da önemli güçlü bir e, hamle oldu Ethereum için. B N B kendini nötr'e aldı. Daha doğrusu yirmi dört saatlik satıcılı taraftaydı. kırk sekiz saate bakınca nötr tarafta biraz daha ağırlıklı ve hareketsiz kaldığını görüyoruz yatırımcıların. X R P de e, alıcılı taraftan kendini artık nötr tarafa almış durumda. Herhangi bir şekilde satış baskınlığı yok demek oluyor bu. Evet, şimdi hızlı bir şekilde teknik analize geliyorum. Bitcoin'in teknik analizini açıyorum. Normalde M A C D, Stoch R S I, R S I göstergelerindeki yoğun alıcılı veya satıcı tarafların sinyallerin yukarı ya da aşağı yönlü olması bize piyasayla ilgili biraz daha yorum e, ve katkı sağlıyor. Ben bugün onları saklayarak biraz daha yatay trend çizgilerinde günlük olarak Bitcoin ve dolar üzerinden baktığımda buradaki kanal aralığı neydi? Asıl düzeltme fiyatına gelmesi beklediğimiz otuz bir bin dolar ile yirmi sekiz bin dolar bandı arasında uzun bir süre fiyatı tutmaya çalıştı ve şuraya baktığımızda şurada alttaki e, tepelerin baktığımız zaman yükseliş tepesine geldiğini görüyoruz. Buraya gelirse yirmi dört bin sekiz yüz doların üstüne çıkabilir diyoruz. Bunlar önemli. Hatta yakınlaştırdığımızda yirmi beş bin dolara kadar tepki vermesini bekliyor, bekliyoruz. Aslında yükseliş devam ederse. Şimdi geri çekilmesi de hala bizim şu an yirmi üç bin sekiz yüz otuz bir dolar bandındaydı. Geri çekilmede alt destek alacağı yerlerden biri yirmi iki bin altı yüz olacaktır. Günlük olarak genel periyotta baktığımız zaman tabii daha kısa saatlik bakarsanız bu destek direnç çizgilerini biraz daha değiştirip farklılık gösterebilirsiniz.
Bunu da belirteyim istedim. Evet, Ethereum'a geliyorum. Ethereum'un grafiğine baktığımızda ise buraya geliyorum. Hemen bakın şurada asıl tepki vermesi gereken bin yedi yüz seksen dört dolar var. Buranın üstüne çıkması gerekiyor. Yaklaşık olarak zaten şu anki fiyatlanması da bin yedi yüz yetmiş sekiz dolar. E, dün itibariyle de zaten satış hemen hemen bin sekiz yüz on beş dolardan gelip tekrar geri çekildiğini görüyoruz Ethereum'un. Bu seviyeler çok kritik. Daha doğrusu bin yedi yüz seksen dörtten tepki verirse iki bin doları görmesi muhtemel diyoruz ve e, buraya baktığımızda ise zaten e, şuradaki dalgalanmaların biraz daha yukarı yönlü hareket eğilimine girdiğini destekleyen e, hareketler var. Teknik analizde mum hareketleri var. Ama aşağıya baktığımızda hacmin biraz daha azaldığını görüyoruz. Bu da artık yavaş yavaş düzeltme e, etrafına, kanalına girebileceğini gösterebilir bize bu hafta içerisinde. Evet, Axie Infinity'yi aldıktan sonra şöyle yapalım. Ekranı teke getirdim ve e, ikili ekran vardı az önce. Buraya baktığımızda düşüş trendinde olduğunu ve bu düşüş trendinin sonrasında yataya çevirdiğini görüyoruz. Yaklaşık olarak yataya çevirdiği nokta on sekiz Şubat, Şubat'ın ortasından sonra kendini bir yatay seyri aldı ve arkasından da o yatay seyirde biraz daha düşüklük gösterdikten sonra en iyi performansını gösterdi. on sekiz Şubat'tan sonra yirmi beş Mart'ta da yetmiş dört dolara kadar yükseldi Axie Infinity ve arkasından da tekrardan kademeli bir şekilde hem de e, ekosistemden etkilenerek aşağı yönlü fiyatını düşürmeye başladı. Yaklaşık olarak da şöyle biraz daha geniş açalım. kırk beş dolar e, Axie Infinity için çok önemli bir direnç zirvesi. Bunun da altını çizmiş olalım. yirmi dolar seviyesi e, yukarı yönlü yirmi nokta yirmi dokuz dolar diyeyim. Yukarı yönlü tepki vermesi ve biraz daha yukarı eğilimini destekleyecek hareketlerden biri. Bu arada çok fazla kanal açılımı var ama buralara bakarak biraz daha nerelere gelip satışın nerelerden olabileceğini tahmin edebilirsiniz teknik analizde. Burada bir fiyat konsolide olmaya çalışmış. E, on üç Haziran'dan yaklaşık olarak yirmi dokuz Temmuz'a kadar. Sonrasında şuradaki on sekiz dolar ile yirmi dolar arasında bir fiyatlanma göstermeye çalışmış. Büyük ihtimal konsolidesi yirmi dolar altına e, inmeden hareket eğilimine girebilir diyoruz ama yine de en geri çekilme seviyesi, en alt desteği de on üç dolara kadar gerilemiş Axie Infinity. Burada da aslında büyük bir direnç olarak yirmi nokta yirmi dokuz doları baz alabiliriz diyoruz. Evet, geliyorum The Sandbox'a. The Sandbox'a baktığımızda ise şu anki fiyatlanması bir nokta otuz altı dolar. Günlük olarak bakıyoruz. Biraz daha uzaktan baktığımızda bir nokta altmış dokuz The Sandbox için yüksek direnç diyoruz. bir nokta yetmiş de diyebilirsiniz. Ben biliyorsunuz ki bazı şeylerdeki süratli kullanmayı çok seviyorum. Buraya baktığımızda ise bir nokta otuz dolar aslında alt desteği, bir nokta on altıya kadar da geri çekilebilir diyoruz ama siz orayı baz almadan şu an bir nokta otuz altıdan fiyatlanıyor. Geri alt desteği de bir nokta otuz olabilir diyoruz ve şuraya baktığımızda aslında yine buradaki mum çizgilerin çok ciddi şekilde volatil olduğunu görüyoruz. Yine iğne attığı yerler ve şurada da aslında e, başlangıç ve alım noktaları birbirine yaklaştığı için bir nokta kırka kadar, bir nokta otuz sekizden sonra yukarı biraz daha iğne atabilir diyoruz.
Evet, buradaki volatil kısma dikkat edelim. O yüzden The Sandbox alırken biraz daha fiyatları daha çok takip ederek en azından hareket eğilimini kısa al sat işlemi gerçekleştiriyorsanız biraz daha aslında stop limit, stop emir işlemlerinde kullanabilirsiniz bir fiyat aralığı belirledikten sonra. Evet. Genel olarak teknik analizde bu şekildeydi. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.